Evet Kuzey, bugün ne yapacağız? Bardak yazısı mı?
Evet.
Evet, elimizdeki aletin adı Dramer'di değil mi?
Ben ne bileyim.
Hı hı.
Bu tarafa aynı.
Evet.
Evet.
Sıktın mı? Üç iyi. Demin üçte çalıştın sen.
Üçte mi çalıştın?
Hı hı.
Aa.
Elini koy şuraya. <clears throat>
Ne yazacağız da? Al işte. İyi de koyamıyorum ki.
İstediğin gibi rahat rahat otur.
Ya. Ya.
Desen yapıyorsun herhalde değil mi? Yazı değil.
Evet evet. Oyuncu kulaklığı yapacağım. Ha. <laughs> Bir de bıçak oldu sanırım. Zaten öyle planlamıştım. Ay.
Yazıları yazmıştım. Bir Kuzey yazısını göster bize.
Bekle. He, bunu ilk ortaya alıyor musun?
Hı hı.
Orta yokmuş ki. <laughs>
Evet. Ne yapıyoruz şimdi Kuzey?
Baba dur. Bekle. Şey nerede?
Parlatacağım.
Ya parlatıcı yapmış. Ha,
Evet Kuzey, şimdi ne yapacağız?
ucunda yani.
Tamam. Oo, harfler yazmışsın. Az sonra bize bardağı da göster. Bir de Kuzey abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ay.
Ne diyor bu ya Kuzey? Hadi. Ha. Şimdi ne yapacaksın?
Değiştiriyorum dedim ya baba.
Ha. Peki onu neden takıyorsun? İyi de. O ne ki?
Neydi? Yani nasıl diyeyim? Parlatıcı.
Ne?
Parlatıcı. Parlatıcı.
Hı hı. Tamam. Taktın mı iyi? Neyse, takamadıysan en fazla fırlar.
Bakayım. Bu zaten bir şey yapmaz ki.
Evet evet.
Dur şuraya koyayım ben.
Evet, şimdi ne yapacağız Kuzey?
Şöyle. Şöyle işte.
Şurası çok tozlu. Bakalım temizleyecek mi? Aa.
Bir şey yapayım.
Artık kişiye özel bardak mı yaptın Kuzey?
Evet.
Mesela bu bardak.
Benim oldu.
Peki bana yapacağım bardağa baba yazabilir misin?
Tamam.
Peki anneanneyle babaanneye de yapalım mı?
Ama yok ya da bu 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 deneme olsun, bu deneme.
Bu deneme oğlum, öğretme bardağı bu.
Tam yani bu benimki değil anlamında.
Evet.
Şunu da başka bir şey. Aa, bunu yapmadı. Ha yok, bu zaten buradaymış. Bence full yaptım yani. Evet evet full yaptım ben. Dur ya, ben full bardağı yaptım. Böylece hani çok parlak olur bardak.
Hmm.
Anladın?
Bir yazıları göster bakalım şimdi.
Ben devam ediyorum. Ama daha şu vardı gördüm. Aha. Uç böyle olmaz. Şunlar. Yani şu garip. Şu. Bu biraz ters gibi bana göre. Ece.
Aleti tanıtır mısın bize? Kaç hızı var?
Ne?
Kaç hızlı? Arka arkaya hızlı bas.
dört, beş, altı, bir. Yani altıya kadar.
Kaç hızmış?
Altıya kadar var. Ama bir böyle. Ama yine de göremiyorum.
Elinle durdurabilir misin?
Evet. Bu şey inceler falan.
Hadi kapatalım o zaman şimdi. Bir de beyin, benim dişlerimi fırçalar mısın diyor.
Hayır.
Fırçala fırçala. Heh, benim dişimi fırçala Kuzey abi.
<laughs> Bununla mı baba hani?
Bir de de bakayım Kuzey abi. Bir şey olmaz ki.
Aa. Benim koparlıyorum.
<laughs> Beyin, beyin koparlatıcı. Hı? Çakallayımı da tıraş et. <laughs> Kuzey abi beni bununla da biraz tıraşlasana.
Hayır.
<laughs> Kuzey abisi o söylüyor. Hadi bakalım. Şimdi bardağı göster Kuzey bize, bitirelim programı.
Hayır.
Ege'nin yazdığı yazı çok kötü olmuş. Senin aa bir tane desen var burada.
Kuzey ben yazmadım ki.
Ne olsun? Mesela şunlar çok güzel.
<laughs> O ne ya?
Şunlar çok güzel.
<laughs> Ama o ne ki?
Hadi kapat ama bak.